Merhaba arkadaşlar, sizlerin yorumlarda en çok istediği videolardan bir tanesi de YÖK Atlas web sitesi nasıl inceleyebiliriz diye. Hemen YÖK Atlas'a giriyoruz hızlı bir şekilde Google'dan ve karşımıza üniversite tercihlerimiz için en güvenilir, en doğru web sitesi çıkıyor. Tabii bunun içerdiği bilgilerin birçoğu başka web sitelerinde de var ama biz devletin yani YÖK Atlas'ın yani YÖK'ün hazırladığı web sitesine daha çok güveneceğiz. Şimdi burada üniversitelerimiz kısmı var. Burada üniversiteler hakkında yeterince fazla bilgi yok. Ben olsam üniversitelerin kendi Instagram sayfalarına, Facebook sayfalarına ya da YouTube sayfalarına bakarım. Orada daha fazla detaylı bilgi var. Burada maalesef YÖK Atlas'a birazcık eleştiri getiriyoruz. Daha fazla bilgi verebilirlerdi. Şimdi burada bizi esas ilgilendiren kısım tercih sihirbazı. Lisans tercih sihirbazı 4 yıllık üniversitelerimiz için. Ön lisans tercih sihirbazı ise 2 yıllık fakülteler için. Biz tabii 4 yıllıkla başlayalım. Zaten hepsinde aynı kuralı uygulayacağız. Şimdi diyelim ki ilk başta hemen karşımıza çok net bir şekilde çıkıyor. Puan türünüzü seçin diyor. Puan türümüz diyelim ki ben normalde sözelciyim ve bununla gurur da duyuyorum ama sayısalı seçeceğim. Çünkü birçok arkadaşımız sayısalla alakalı sorular sormuş. Sayısalda puan türümüzü seçtik. Bir sürü bölüm, bir sürü üniversite çıktı. Bu doğru değil. Ne yapacağız? Biz başarı sıramıza göre alttan üstten birazcık kırpacağız. Yani şöyle söylüyorum. Mesela diyelim ki ben 100 bininci olduğumu düşünelim. 100 bininciysem ben illa 100 binincinin girdiği yere girmek zorunda değilim. Üstlerden 80 bin, 90 bin, işte 70 bin, 60 bin. Keyfime kimse karışamaz. 50 bin bile yazabilirim. Aynı şekilde altlardan da sağlama almak için, yani ben seneye hazırlanmak istiyor muyum, istemiyorum. O zaman 120 bin, 130 bin, 140 bin lira kadar inebilirim. O zaman şöyle yapıyorum. Burada 66.700'e getirdim. 68 bine getirdim hatta. Burada da şöyle gelelim gelelim 100 bininci olduğumuzu düşünürsek. Burada mesela 152 bin lira kadar geldim. Aslında bu çok sağlam bir tercih. Üstte de çok hayali bir tercih ama burada önemli olan benim girebileceğim yerleri görmek. Burada şuna çok önem vermenizi istiyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra uygula diyoruz. Yeni açılan ve kontenjanı dolmayan programlar listeye dahil edilsin. Bu çok değerli. Bu şu demek, belki de 68.600 dedik üstten ama belki de burası 10.000 ile kapatılacak yer de açıldı. Mesela düşünsenize, örnek veriyorum. ODTÜ'ye tıp açıldıysa muhtemelen herhalde bu sene 66.800'e kapatmaz. Çok yükseklerde kapatır. Ama ben yeni açıldığı için onu da yazabilirim. Fakat bu eğer böyle yeni açılan birçok bilim benim tercihlerimi dolduracaksa o zaman dikkatli olmam lazım. Yani tıbbın yüksek gelebileceğini, yazılım mühendisliğinin yüksek gelebileceğini, ODTÜ işte veyahut da İTÜ, Boğaziçi, Ankara, İstanbul, İzmir'deki üniversitelerin çok yüksek puanlarla kapatabileceğini de tahmin etmem lazım. Yani esasında pazartesinin gelişi cumartesi pazardan belli. Şimdi burada burayı yaptıktan sonra uygula diyorum ve burada bir sürü bölüm çıkıyor. Moleküler biyoloji çıkıyor veyahut da işte elektrik elektronik mühendisliği çıkıyor. Ben bunu daha da spesifik bir alana indirebilirim ama kararsızsam, yani ne yapacağım bilmiyorum hocam ya, en iyisi hangisi onu versin bana YÖK Atlas diyorsanız buradan bakarak ilerleyebilirsiniz. Peki burada neler var bizim için? Birazdan bölüme de indireceğim. Mesela birazdan bir örnek bölüm seçeceğiz. Oradan ilerleyeceğiz. Şimdi burada dikkat ettiyseniz bizi en çok ilgilendiren kısım bence kırmızı kısımlar. Niye? Çünkü kırmızı kısımlar 2021 sonuçlarını veriyor. Yani 2021 yılında Türk-Alman Üniversitesi Moleküler Biyoteknoloji bölümüne en son 68.650. Kişi girmiş. Evet, bunu görmek de büyük bir mucize istiyor. Ben biraz uzaktan bakıyorum tabii. 68.680. girmiş. Dolayısıyla ben bu sene 69.000.'ysem girebilirim. 70.000.'ysem girebilirim. Ama 90.000.'ysem birazcık düşer. 150.000.'ysem birazcık düşer. Veyahut da örnek veriyorum 65.000.'ysem bence benim şahsi görüşüm bu, %100 girerim. Yani kesin girerim. O kadar da sıralamalar oynamaz diye düşünüyorum. Ama spesifik bir bölüm varsa, mesela diyelim ki tıp veyahut da yazılım mühendisliği veyahut da bazı özel bölümler var. Her sene enflasyona yenik düşüyor. Yani her sene puanı artıyor. Her sene sıralaması yükseklere çıkıyor. Orada daha ihtiyatlı davranmam lazım. Ayağımı yorganıma göre uzatıp sadece onu yazmamam lazım üstlere. Şimdi burada peki hocam bu morlar, maviler, yeşiller nedir? O da bize bir öngörü kazandırıyor. Yani biz diyoruz ki 2018'de böyleymiş, sonra 2019'da yükselmiş, sonra 2020'de düşmüş, sonra 2000... Yani ne oluyor bu hocam? Bir iniş bir çıkış. Hani sürekli yükselse anlarız da bir iniş bir çıkış ne anlama geliyor? Burada şu arkadaşlar, 2020 sınavı bir nebze daha kolaydı. Yani netler biraz daha iyiydi. O yüzden de sıralamalar olumsuz yönde, yani sizin için olumsuz yönde yukarı doğru çıktı ve eyvah dedik, puanlar yükseldi dedik. İşte 10 binincinin girdiği yere bu sefer 9 bininci girebildi. 2020 kolaydı. 2020 ise, 2021 ise özür dilerim, bir nebze daha zordu, daha seçiciydi. O yüzden de bu sefer daha düşük netlerle, yani daha düşük puanlarla, daha düşük sıralamalarla insanlar girebildi. Peki 2022 ne olacak hocam? 2022 ne olacak olursa olsun siz mutlaka bir tercih yapmayacağınız için üstte de altta da sağlam yerler koymalısınız. Yani üstte de hayallerinizi koymalısınız, altta da sağlam yerleri koymalısınız. Ve en önemlisi tahminimizi söylüyoruz. Uzman hocalarımıza da sorduk. Yani kendi kafamızdan da söylemiyoruz. 2022'de böyle çok da sert bir düşüş, yani geçen sene 10 bininci yere bu sene 15 bininci girebilmiş gibi bir durum beklemiyoruz. O yüzden hayal kuralım, hayallerimizi yazalım, dua niyetine geçsin ama böyle orası gelir diye başka da tercih yapmamazlık etmeyelim arkadaşlar. Zaten bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarımızdan bu zekada, bu öngörüde olduğunu biliyorum. Mutlaka sadece bir tercih yapıp bırakmayacaklar. Bunun örneğini de vermiştik. Dolayısıyla mutlaka tercihlerimizin hepsini dolduracağız. Üstte hayallerimizi, ortaya isteklerimizi, en altlara doğru kesin olabilecekleri yazacağız arkadaşlar. Şimdi bu kadar uzun konuştuktan sonra, yani buradaki renkler sizi kandırmasın. Kırmızıya odaklanın. Bu diğerlerinden de ilham alın. Ama ilham alıp o zaman bu borsa, bitcoin öyle bir şey değil. Burada son kişi buysa bu sene de buna benzer bir kişi girecektir. Biraz aşağı biraz yukarı çıkabilir demeniz lazım. Şimdi program adı diyor, öğretim süresi diyor. Ben burada bir üniversite yazayım mesela. Yazılım yazayım. Evet, yazılım mühendisi yazayım. Gördüğünüz gibi yazılım yazdım. Yazılım mühendislikleri çıktı. Şimdi eğer ben 100 bininci olduysam en üstte Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni yazabilirim anlamına geliyor. Ama ben Manisa Celal Bayar'da okumak istemiyorum. Manisa'yı sevmiyorum. O zaman bunu yazmam.
Bu ne diyor? Toros Üniversitesi diyor. Bunu da yazmayabilirim. İzmir Ekonomi Üniversitesi. Burayı güzel, burayı yazabilirim. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Burada aşağı doğru inerken böyle bakıyoruz. Başka üniversiteler de var. Evet, bayağı bir üniversite çıktı. Vakıf üniversiteleri, Aydın Üniversitesi. Vakıf üniversiteleri de önemli. Burada şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu duymuşsunuzdur. Tercih sıralaması, işte ilk tercihini yazan daha önde. Ya, hayır, öyle bir şey yok. Tercih sıralaması önemli değil. Yani çok zor bir ihtimal. İkimiz de aynı puanda olacağız. İkimiz de işte aynı netleri yapmış olacağız. İkimizin de o alandaki sayısalcıysak matematik fen netleri aynı olacak. Her şey aynı. Ben birinciye yazdım, sen ikinciye yazdığın için beni aldılar. Bu çok düşük bir ihtimal. Ama tercih sıralaması önemli değil. En önemlisi istek diyoruz. Fakat vakıfta burs kazanıldığı için, yani vakıf üniversitelerinde, vakıf üniversitesi ne demek hocam? Paralı üniversite, yani Türkçesi paralı üniversite. Paralı üniversitelerde burs kazanıldığı için ilk üçe yazana burs veriyor adam. Diyor ki yani başka yere yazarsan beni kaybedersin, o yüzden ilk üçe yaz diyor. Onlar birazcık pazarlama tekniği uyguluyorlar. Siz de burs kazanmak istiyorsanız ve orada okumak istiyorsanız ilk üçe onları yazın. Yani şöyle yapmayın. ODTÜ yazayım, gelmezse buraya giderim demeyin. Eğer burs kazanmak istiyorsanız ODTÜ'yü de kazanma ihtimali zayıfsa veyahut da İTÜ'yü veyahut da Boğaziçi'ni veyahut da İstanbul Üniversitesi'ni veya Ege Üniversitesi'ni bilmiyorum. Türkiye'nin bütün üniversiteleri bence mükemmel. Ama bunlar gelmezse yazayım derseniz o zaman Vakıf Üniversitesi size diyor ki ya sen bizi resmen ikinci plana atıyorsun, olmaz. Ama ilk üçe yazarsan sana burs veririm diyor. O da kendini sağlam almaya çalışıyor. Zeki öğrencileri, sizin gibi süper zeki öğrencileri doldurmak için. Şimdi dolayısıyla bura böyle gidiyor. Ben tabii şu anda hissediyorum, yani tam da göremiyorum arkadaşlar. Çünkü çok küçük karınca duasıyla yazılmış gibi. Bir de ben uzaktan bakıyorum ama siz inşallah ekranda güzel güzel görüyorsunuzdur. Burada evet böyle ilerliyoruz. Üniversiteler var. Üniversiteler hakkında bilgi de alabiliriz mesela böyle giderken ne diyelim mesela Antalya Akev Üniversitesi diyoruz. Atatürk Üniversitesi. Aa çok güzel, isim de çok güzel. Hemen burayı yazayım dersiniz. Burayla alakalı bilgi almak istediğinizde nasıl bakacağız buraya mesela? Şuradan şuraya tıklayıp bakabiliyor muymuş? Evet, çıkıyoruz. Aa Erzurum'daymış. Aa Erzurum soğuk. Ben o zaman istemiyorum diyebilirsiniz mesela. Geçen yazılımla alakalı bakıyordum ben. Siz ve bu videoyu çekmeden önce bir ön hazırlık yaptım hemen hata yapmayayım diye. ODTÜ diyor. O dedim ODTÜ süper ya, hem de 10. sıradaymış. Hemen tıkladım, Kıbrıs'taymış, paralıymış falan filan. Dedim olmaz yani Kıbrıs'a gideceğiz. Orada aslında onu da söyleyelim. Bu arada birçok arkadaşımız sordu hocam Kıbrıs'a gidilir mi? Kıbrıs pahalı mı diye. Evet, Kıbrıs pahalı. Ama burada bir denge yapacaksınız. Yani fiyat performans derler yani otel seçerken. Diyeceksiniz ki ya kardeşim ben Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bir vakıf üniversitesine gittiğimde 1 milyon TL harcayacaksam toplamda, yani bir ev satmanız gerekti diyelim ki 1 milyon TL harcayacağım. Satılır mı? Satılır. Niye? Bir ev size en fazla 4-5 bin kira getirir ama o mesleğe sahip olursanız, mesela düşünsenize diş hekimi oldunuz, yazılımcı oldunuz, ne bileyim öğretmen oldunuz, bir şey oldunuz yani neyse, o meslek size bir ömür boyu getireceği için bir evi satıp üniversiteye yatırmak çok zekice bir şey. Bunu zeki veliler yapıyor ama bazı veliler bizde ev satılmaz diyor. O yanlış bir şey, onu söyleyeyim. Daha sonrasında o evi sattınız, yazılımla alakalı üniversiteyi Bahçeşehir'de okuyacaksınız ama Kıbrıs'ta onun yarısını harcıyorsanız, Kıbrıs'ta da aynı diplomayı alacaksanız, YÖK denkliği varsa ben olsam Kıbrıs'ta da okuyabilirim daha az parayla. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Hesap yapacaksınız yani. Burası ucuz ama uzakta gibi şeyler. Burada buraya girdiğimizde üniversiteyle alakalı genel bilgiler var. Yerleşen son kişinin profiline bakmanızı istiyorum. Neden? Çünkü burada yerleşen son kişinin Erkek olduğu yazıyor. O zaman <laughs> şaka tabii. Yerleşen son kişinin yerleştiği sıra var. Sıra önemli. Ortaöğretim başarı puanları var. Bunlara benzer bilgiler var. Ya da yerleşenlerin mezun oldukları liseler var. Mesela bakabiliyorsun, diyorsun ki ya burada daha çok işte belli öğrenciler gelmiş diyebiliyorsun. Bunlar tabii çok detay bilgiler. Bence yerleşen son kişinin profilini de esasında şurada bize veriyor vatandaş. Diyor ki Atatürk Erzurum Üniversitesi en son şununcuyu aldı diyor. 141.925. aldı diyor. Ve dikkat ederseniz buraları dolduramamış. Ya yeni açıldığı için muhtemelen yeni açıldığı için ya da evet muhtemelen yeni açıldığı için. Çünkü devlet üniversitesi her zaman dolar. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylüyorum size. Bunu hiç kimse bilmez. Birçok rehber hoca bile bilmez. Örnek veriyorum. Türkiye'deki en iyi bölümlerden biri ne olsun? Diyelim ki Koç. Üniversite Koç olsun. Koç Vakıf Üniversitesi. İyi bir bölüm söyle mesela hukuk, Koç hukuk. Koç hukuk çok iyidir ama Koç hukukun paralısı Elazığ hukuktan, Şanlıurfa hukuktan, Kars hukuktan düşüktür. Bunu biliyor musunuz? Çünkü Vakıf Üniversitesi'ne para vermemek, devlet üniversitesine gitmek çok büyük başarıdır. Ben Koç hukukta okuyorum. Paralısı da mı? Evet, o zaman geç. Sen Erzincan hukuktan daha düşük puan almışsın diyebilirsiniz. Yani Vakıf Üniversitesi'ne para vermek gerçekten çok büyük bir bütçe gerektiriyor ülkemizde. Dolayısıyla bazen öğrenciler ben işte Erzincan hukuk kazandım hocam diye böyle üzülüyor ama hiç üzülmene gerek yok. Erzincan hukuk bakabilirsiniz. Birçok hukuk, yani Türkiye'deki hemen hemen bütün hukuklar devlet hukukları Koç'un paralısından yüksektir. Yani dolayısıyla her zaman böyle bir gerçeği de aklınızdan çıkarmayın. Ama para varsa da tabii ki vakıf üniversitelerine para verip okumak da bir avantaj oluyor. Niye? Hem büyük şehirde kalmış oluyorsun hem de İngilizce eğitim almış oluyorsun. Evet, burayı da bitirdik. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa arkadaşlar, burada tabii bunları azaltın. Yani burada hepsini yazmayın. Ve burada tercih listenize bunları ekleyebilirsiniz. E-posta adresinizi girerek, şifrenizi girerek. Ben üye olacaktım, sonra dedim ki ya zaten bunu öğrencilerimiz biliyorlardır. Burada tercih sihirbazından tercihinizi yapıyorsunuz ve az önce yaptığımız gibi sözelde de mesela veyahut da eşit ağırlıktan seçelim. Mesela eşit ağırlığa girdiniz. Aralarını sıralamanızı belirlediniz. Ardından da bu şekilde yeniden uygula deyip size bölümler çıkabiliyor. Ve buradan eleyebilirsiniz. Yani buraya mesela hukuk yazarak, hukuk yazalım mesela buraya şimdi. Hukuk yazdığınız zaman sadece hukuklar çıkar ve buradan da ilerleyebilirsiniz. Buna benzer web siteleri var zaten arkadaşlar. İsim vermiyorum reklam olmasın diye. Peki biz niye YÖK Atlas'ı tercih ediyoruz? Çünkü burası daha güvenilir olduğu için. Zaten tercihlerinizi de sakın sakın tek başınıza yapıp sonra da teslim etmeyin. Mutlaka bir rehber hocadan, bir uzmandan, bir arkadaşınızdan, bilen birinden de fikir alın. Çünkü bazen bir bilene danış çok önemli bir atasözü. Bir bilene danışmak gerekiyor. Bilen birisi bize çok güzel yönlendirme yapabiliyor. Diyorum bu kadar. Başka da sorularınız varsa bunun altına yazın. Başka bir videomuza yine cevaplayabiliriz arkadaşlar. İnşallah hayırlısı olan gelir ve hayırlısı da sizin istediğiniz üniversiteyi kazanmaktır. Hadi bakalım, görüşmek üzere.